Türk demokrasi tarihinin çok önemli günlerinden bir tanesi aslında.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, rahmetli Başbakan Adnan Menderes ve arkadaşlarının vesayet rejimi tarafından idam edilişinin altmış birinci yıl dönümüne ilişkin Türk demokrasi tarihinin en kötü günlerinden birisi yorumunu yaptı.
Bundan altmış bir yıl önce rahmetli Adnan Menderes'in maalesef vesayet rejimi tarafından idam edilişinin altmış birinci yıl dönümü. Tabii Türk demokrasi tarihinin çok kötü günlerinden bir tanesi. Artık bu günleri bundan sonra yaşamayacağız. Yaşamamak için de bedeller ödemeye de devam edeceğiz değerli arkadaşlarım. O yüzden Adnan Menderes bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinin, demokrasi tarihinin simge, sembol isimlerinden birisi olarak ilelebet Türkiye Cumhuriyeti var olduğu müddetçe yaşayacaktır. Ama o gün o vesayet rejiminin yerine getirenleri, o, o vesayet rejimini yürütenler tarihin tozlu raflarında kaybolup gittiler.
AK Parti Muğla İl Başkanlığı'nda konuşarak o kötü günleri bundan sonra yaşamayacaklarına vurgu yapan Karaismailoğlu, muhalefet partisinin temsilcilerinin Adnan Menderes'in mezarını ziyaret etmesiyle ilgili de değerlendirmede bulundu.
Artık bundan sonra bu vesayet rejimlerini kimse akla, hayaline getirmeyeceklerdir. Türkiye öyle bir duruma gelmiştir. Ama bu sabah izlediğim kadarıyla bir gördüğümde maalesef bugün ana muhalefet partisi Adnan Menderes'in mezarını ziyaret etmiş. Ne büyük çelişkidir ki o zamanki vesayet rejiminin bugünkü o zihniyetin temsilcileri Adnan Menderes'in mezarını ziyaret ederek aralarındaki bulundukları çelişkiyi de dile getiriyorlar. Bu da günümüz demokrasisi için önemli bir gelişmedir. Bunun da altını çizmek gerekir değerli arkadaşlarım. Tekrar Adnan Menderes'e, Hasan Polatkan'a, Fatin Rüştü Zorlu'ya Allah'tan rahmet diliyorum. Onların isimleri hiçbir zaman yok olmayacaktır ve onların kalbimizde her zaman yaşayacaktır onların o müstesna isimleri.